Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Gönül Dağı dizisi, her bölümünde izleyicileri derin bir his dünyasına sürüklemeye devam ediyor. yüz yetmiş beşinci bölüm fragmanı, karakterlerin karmaşık ilişkileri ve içsel çatışmaları üzerinden yeni bir hikaye dinamiği sunuyor. Bu bölümde özellikle Behçet ve Meryem'in ilişkisi, merakla izlenmesi gereken bir tema olarak ön plana çıkıyor. Meryem, Behçet'in evlenme teklifini kabul ederek düğün hazırlıklarına başlar. Ancak, düğün öncesi yaşananlar, çiftin sevgisinin önündeki engelleri açığa çıkarıyor. Behçet, Meryem'e bazı sırlarını açıklamayı ihmal eder ve bu hatası, düğün sürecini karmaşık hale getirir. Meryem'in elinde eksik bilgilerle evlilik yoluna girmesi, izleyicilere ilişkilerdeki iletişimin önemini hatırlatıyor. Behçet'in bu çözülmemiş sorunu, finalde pek çok sürprize yol açacak gibi görünüyor. Dizinin diğer bir önemli karakteri Süleyman, çocuklarının hayatlarındaki değişikliklerden dolayı derin bir üzüntü yaşıyor. Kendi içsel sorunları ile yüzleşmek zorunda kalan Süleyman, bu bölümde duygusal bir çöküş yaşar. Seyirciler, Süleyman'ın gelecekteki kararları konusunda merak içinde kaldı. Bu durum, karakterin gelişimi açısından izleyicilere derin bir bağ sunarken, diziye veda etmesi ihtimali de endişe yaratan bir unsur olarak ortaya çıkıyor. Diğer yandan, Filiz ve Erkan çiftinin evlilik hazırlıkları, dizinin romantik yanını besliyor. Ailelerin onayını almak için bir araya gelen ikili, Adile Hanım'ın uyarısıyla yüzleşmek zorunda kalır. Ancak bu durum, onların aşkını daha da kuvvetlendirmişe benziyor. Filiz ve Erkan, baskılara aldırış etmeden samimi bir düğün yapmaya karar verirler ve kendilerine bir yol çizerek aileleri ikna etmeye çalışacaklardır. Bu, gençliğin tutkulu ve cesur ruhunu temsil eden bir adım olarak öne çıkıyor. Fidan, Behçet ile olan ilişkisini yeniden canlandırmak için geçmişe dönme kararı alır. Ona yazdığı aşk mektupları, Fidan'ın içten duygularını ifade etmesini sağlarken, Behçet'in kalbinde de yeni bir kıvılcım yaratır. Gelişmeler, duygusal derinlik kazandıran bir temaya dönüşüyor. Fidan'ın jestleri, ilişkideki bağın zamanla nasıl canlanabileceğini gösterirken izleyicilere umut dolu anlar sunuyor. Gönül Dağı yüz yetmiş beşinci bölüm, karakterlerin içsel çatışmalarını ve ilişkilerdeki dinamikleri etkileyici bir şekilde işlemeye devam ediyor. Behçet ve Meryem'in düğün hazırlıkları, Süleyman'ın duygusal çöküşü, Erkan ve Filiz'in aşkı ve Fidan ile Behçet arasındaki bağın yeniden güçlenmesi, diziye derinlik katıyor. Her karakterin kendi hikayesiyle birlikte, izleyiciler bu akışta kendilerini bulabiliyor. Gönül Dağı, her bölümde sunduğu sürprizlerle izleyicilerin merakını canlı tutmaya devam ediyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.